Bu yol Bozova'ya bağlanan bir yoldur. Çok işlek bir yoldur. Yol medeniyettir. Burada Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Bu sıcakta burada çalışan, emeği geçen bütün arkadaşlara, bütün personele teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben Haydar Ahmet Mahalle Muhtarı, ismim İbrahim Halil Sönmez. Bu yol Birecik'ten Bozova'ya bağlı bir yoldur. Daha önce yarım saate gidilmeyen bir yolumuzdu. Şimdi 5 dakikaya, 6 dakikaya indirildi bu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sayesinden. Allah razı olsun. Emeği geçen, öncelikle diyorum, Büyükşehir Belediye Başkanı Kasım Gülpınar ve Birecik Belediye Başkanı Mehmet Begit Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Önce buradan çamurdan, çukurdan geçilmiyordu. Bu yol bir ana bir yoldur. Nasıl bir ana yoldur? Bu yol Bozova'ya bağlanan bir yoldur. Adıyaman'a bağlanan bir yoldur. Ve bu şu an kaç köyümüz var burada? 8 köy. 8-9 köy bu yola bakıyor. Herkesin emeğine sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Yıllardır bizim bu köyümüzün, bizim 1000 tane üzerinde aracımız var tır olarak. Biz tırlarımızı yol boyunda bırakıp ufak arabalarla gidip şoförlerimizi eve götürüp getiriyoruz. Yani bizim işimiz buydu yani. Ondan sonra bu yol berbat yoldu. Bu yol berbat bir yoldu. Çukur çukur eşiyordu. Tırlar vurduğu zaman çukur çukur büyük. Ne kadar tamir etseler de boştu yani. En son bu asfalt yapıldı.
Bu sıcak asfalt yapıldı. Ben sanırım ki bundan sonra garantili güzel bir şey olur yani. Köyümüzün şu anda ulaşımı çok kolay olur. Tırlarımız rahat evine gelebilirler, şoförlerimiz istediği saatte gelebilirler. Daha önce gelemiyorduk köyümüze. Önce mesela böyle bir sıkıntımız vardı. Bizim bir ani bir hastalarımız olduğu zaman biz bu köye bir saatte ancak Birecik'e kendimizi atardık 30 kilometre. Bir saatte ancak da. Şu anda ben tahmin ederim ki 20 dakikaya düşer yani. Bir saatten 20 dakikaya düşer yani.